Bu da ne böyle?
Hı? Yıldızlar çok güzel.
Evet Pırdino, çok güzeller.
Haritayı çizelim mi?
Sabah olmadan çizmeye başlasak iyi olur. Rıza?
Bunu sen mi yaptın?
Ben değil, yıldızlar.
Harika görünüyorlar.
Hı?
Bana izin verir misin? Hemen şeklini çizmem gerek.
Bunu da mı yıldızlar yaptı?
Hı hı.
Hı hı.
Hı? Pırdino bak.
Tarık, biz.
Bunlar siz değil misiniz?
Hı hı.
Biziz ve şimdiye dek yaşadıklarımız.
Hı hı.
Kitabın sonuna bakalım. Boş. Kitap tam da bu gece bitiyor. Gerisi boş.
Buradaki de benim. Siz kimsiniz? Buraya nereden geldiniz?
İnan bana İstanbul'dan geldik ama nasıl geldiğimizi bilmiyoruz.
Çabuk benim resmimi bana verin.
Dur yapma.
Yaparım. Bu benim resmim.
Neden böyle yapıyor?
Bilmiyorum.
Şimdi ne olacak?
Pırdino bak, yumurta. Bu yumurta neredeyse yeşil yıldız orada olmalı.
Ama nerede olduğunu bilmiyoruz ki.
Bulacağımızdan eminim.
Maşallah maşallah.
Maşallah. Oldu da bitti maşallah.
Haydi. Oh, oh, maşallah.
Ver bakayım. Afiyet olsun. Ver. Soğuk şerbet. Var mı isteyen? Maşallah maşallah. Maşallah.
Oldu da bitti maşallah. Oldu da bitti maşallah.
Maşallah. Geçmiş olsun.
Ayaklarınıza sağlık. Allah sizden razı olsun.
Hadi geçmiş olsun. Çocuklar bugün ve yarın biraz dikkatli olsunlar.
Hiç merak etmeyin.
Hadi sağlıcakla.
Hayırlı olsun. Çocuklarımız sünnet olmuşlar.
Sağ olun.
Ben de onlar için baklava yapmıştım. Buyurun.
Zahmet buyurmuşsunuz.
Annemler geldi.
Aa, Hazal teyze, hoş geldiniz.
Tarık'cığım sen de hoş geldin. Nasılsın görüşmeyeli?
İyiyim, siz nasılsınız?
Biz deyiz canım.
Oldu da bitti maşallah. Oldu da bitti maşallah.
Porsuk'la Sansar'ın da keyfi yerinde.
Geçmiş olsun.
Maşallah.
Dur sana yardım edeyim.
maşallah.
Dün gece çok garip bir şey oldu.
Ne oldu?
Gökyüzündeki bütün yıldızlar Tarık'ın kitabında toplandı. <laughs> Gülme Ali, doğru söylüyorum.
Bu gerçekten çok komik.
İnanmazsan bak, yıldızlar resim yaptı.
<laughs> Bunu yıldızlar mı yaptı?
Evet.
Desene çok yetenekli yıldızlarmış. Of.
Eğlenceden sonra çalışmalara devam edeceğiz ona göre.
Bu sefer ne üstüne çalışıyorsunuz?
Benim uçuş denememden sonra Lagari de gökyüzüne uçmak istiyor. Onun için hazırlık yapıyoruz.
Sultanımız kızının doğum günü şenliklerine kadar çalışmaları bitirmemi istedi. Çok az vaktim kaldı.
İnşallah her şey gönlünce olur Lagari.
İnşallah.
Hezarfen abi gelmişsiniz.
Ne o Tarık, sen sünnet olmadın mı?
Ben daha önceden olmuştum. <laughs>
Ey ahali! Sultan dördüncü Murat Han Hazretlerinin şehzadelerinin sünnet töreniyle birlikte sünnet edilen yetim çocuklar için gönderilen bu hediye kabul edile.
Sultanımıza teşekkür ederiz. Şükürler olsun. Allah ondan razı olsun.
Bu nedir?
Bu bir dönme dolap çocuklar. Hadi oturun bakalım. Hadi siz de yardım edin.
Hadi bakalım.
Hezarfen abi, sana bir şey soracağım.
Sor Tarık.
Sence bu ne yumurtası?
Hı. Bilmem.
Dikkatli bakın, onu bulmam lazım.
Bu ne yumurtasıysa çok güzel görünüyor.
Sen de mi bilmiyorsun Çelebi abi?
Üzgünüm Tarık.
Başkalarına da sorsam iyi olacak. Yine de teşekkür ederim.
Yine neyin peşindesin Tarık?
Bu arkadaşlarımla aramda küçük bir sır.
Sen hemen her şeyi söylüyordun ama.
Evet, hiç sır tutamazdın.
Ne yapayım? Annem soruyordu ne konuşuyorsunuz diye. Yalan mı söyleyeyim? Söylüyordum ben de. <laughs>
Aa, bu çok güzel. Bu bebeği ben aldım.
Yaşasın, benim de oyuncak atım oldu.
Benim de bileziğim çok güzel.
Bunlar çok ama çok lezzetli.
Şuradaki arkadaşın hediyelerden pek memnun kalmadı galiba.
Rıza parlak taşları seviyor, sizin evdekiler gibi. Ama burada hiç yok.
Öyle mi? Desene Rıza da benim babam gibi.
Baban mı?
Babam küçükken kuyumcu olmak istemiş. Babası onu bir kuyumcunun yanına çırak olarak vermiş. Kısa zamanda işi öğrenmiş ve yaptıkları çok beğenilmiş. Şimdi sarayda çalışıyor. Sanırım benim Rıza'ya verecek bir şeyim var. Rıza, bunu sana arkadaşın Tarık gönderdi.
Nasıl, eğlendiniz mi?
Hem de çok.
Hadi eve gidip dinlenelim. Yarın Arife. Çok işim olur.
Hı? Arife ne?
Bayramdan önceki güne Arife denir.
Ha? Bayram mı geldi? Yaşasın. Bayramları çok severim.
Biz biraz daha oynayıp öyle gelebilir miyiz babacığım, olur mu?
Tamam. Ama geç kalmayın.
Peki Süleyman amca. Güle güle.
Hadi.
Görüşürüz.
Yarın sabah erkenden yumurta aramaya başlamalıyız.
Ama yarın pabuç yaptırmaya gideceğiz.
Pabuç mu?
Evet, bayram pabucu.
Yaşasın. Hiç bayram pabucum olmamıştı.
O zaman önce pabuççuya, oradan yumurta aramaya.
Ama önce oyun oynamaya.
Acaba bu bir dinozor yumurtası mı?
Dinozor mu? O ne?
Çok özür dilerim, kazayla oldu.
Şimdi yenilerini almam gerekecek.
Eliz, ne oldu?
Yumurtalarım kırıldı.